Şimdi sorunuz yoksa ben birkaç yine ufak bilgiyle girizgah yapmak istiyorum. Önce bir nefes çalışması yapacağız. 4 kere alacağız, 4 kere tutacağız. 4 sefer ya da 6 seferde ne kadar nefesimiz yetiyorsa önemli olan diyaframı boşaltmak. Nefesimizi vereceğiz. Bunu da niye yapacağız? Biraz rahatlama, biraz nefesimize odaklanma, kendimize odaklanma. Arkasından biraz bedene odaklattıracağım size. Bedeninize odaklandığınız yerde bir titreşim olabilir, ağrı olabilir. Mesela buraya bir baş ağrısıyla gelmişsinizdir örneğin. Oraya iyice bir odaklanmanızı isteyeceğim. Vücudunuzda ne hissediyorsunuz? Daha sonra bunu sizden konuşmak isteyen, anlatmak isteyenler olursa isteyeceğim ben de. Hani dinlemek isterim. Daha sonrasında da ben açıkçası akışta daha çok meditasyonu ilerletmeyi seçiyorum. Farkındalıkla gitmeyi seçiyorum. Akışta ortamda olan enerji neyse, neye ihtiyaç varsa o çıkıyor çünkü. Bu arada daha önceki çalışmada da yine sormuşlardı. Hani burada enerjiler karışır falan. Bu öyle bir çalışma değil. Dolayısıyla da bedeninize odaklanmayı da öğrenmiş olacaksınız aslında burada bu vesileyle. Beden taraması yapmış olacaksınız ve rahatlama çalışması yapmış olacaksınız. Yani mindful bir egzersiz yapmış olacağız. Dolayısıyla da burada enerji karışması falan <laughs> öyle bir şey yok. Tamam. Hemen göğüs kafesimizin altında o göğüs kafesinin iki noktasının birleştiği yeri hafifçe şişiriyoruz. 4'e kadar sayarak sonra 4'e kadar sayıp tutuyoruz. Çok tutamazsanız fark etmez. Şart değil 4 olması. Hani ne kadar sürede tutup bıraktığınızı bilin diye söylüyorum. Daha sonrasında da 2 katı sürede, nefesi aldığınız 2 katı sürede verebilirsiniz. Evet, şimdi oturduğumuz yere doğru bir odaklanalım. Bu müziği duyabiliyor musunuz? Ona göre açık tutacağım. Tamam. Şimdi derince ilk nefesimizi alalım. Gözlerimiz kapalı. Ellerimiz, ayaklarımız çapraz olmasın. Oturduğumuz yer hissedebileceğimiz bir yer. Oturma kemiklerinizi, sandalyedeyseniz sandalyeyi hissedin. Neredeyseniz, koltuksa koltuğu hissedin. Yavaş yavaş nefeslerinizi alıp vermeye devam edin. 4 tur yapın bunu.
Vildan Hanım, direkt meditasyona girebilirsiniz. Girmek istiyorsanız, girmek istemiyorsanız beklemede kalın. Gözlerinizi kapatın girdiyseniz. Yönergeleri dinleyin. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Nefes alıp verirken kollarınız, elleriniz, dişleriniz, gözleriniz, saç diplerinize kadar lütfen bırakmayın, deneyimleyin. Kendinizi serbest bırakın. Sizde sıktığınız neresi varsa hepsini bir gevşetin, serbest bırakın. Saç diplerinizden ayak tırnaklarınıza kadar bedeninizin gevşediğini hissedin. Düzenli nefesler almaya devam ederken bedeninize şöyle bir bakın bakalım. Neler oluyor bedeninizde şu anda? Bedeninizin neresinde hangi hisler, hangi duygular dolaşıyor? Ben biraz sessiz kalacağım. Lütfen bedeninizi takip edin. Güvendesiniz, merak etmeyin. Burası güvenli. Kendi ortamınızdasınız. Bedeninizde olan bitene odaklanın. Size ne söylüyor? Eğer bir ağrı varsa, sızı, karıncalanma varsa nefesinizi oraya doğru göndermeye çalışın. Nefesinizin orayı oksijenlendirdiğini, rahatlattığını görün. Sizi sıkan, daraltan bir şey varsa onun da genişlediğini ve ferahladığını görün. Şimdi bulunduğunuz yerden sürekli olarak genişlediğinizi, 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 kocaman dünyayı, evreni saran bir hale geldiğinizi imgeleyin. Siz aslında dünyasınız, siz aslında evrensiniz. Bütün evren sizin içinizde. Genişlemekten korkmayın. Serbest bırakın ve genişlemeyi sürdürün.
Tüm evrene aslında hükmedebilecek kadar güçlü olduğunuzu, bunun size verildiğini, bunun size zaten içinizde var olduğunu bilin. Rahat olun. Gergin yerleriniz varsa yine serbest bırakın. Şimdi sağ tarafınızda, sağ bölümünüzde, arka tarafınızda babanız var. Sol tarafınızda anneniz var. Sırtınızda. İkisi de elleriyle omuzunuzu tutuyorlar. Babanız sağ, anneniz sol eliyle omuzunu tutuyor. Babanız güneşi temsil ediyor. Güneşe bakın. Güneşin parlaklığını hissedin. Güneş içinizi ısıtıyor. Baba demek bolluk demek. Bolluğun babadan size o elindeki omuzunuzu tutan eliyle şifalı bir şekilde aktarıldığını da görün. Ve güneş sizi ısıtmaya devam etsin. Anneniz sol eliyle bereketi veriyor size. Kendi bereketini değil, bereketi veriyor. Ve gökyüzüne baktığınızda bu sefer ayı görüyorsunuz. Ay gökyüzünü aydınlatmış ve tüm olumsuz, bereketinizi engelleyen, kısıtlayan her şeyi üstüne örtmüş. Annenizden ve babanızdan bolluğun ve bereketin aktığını imgelerken gökyüzünden, ayın ve güneşin arasından yeryüzüne başınızdan akan sanki bir şelale gibi bolluğu ve bereketi hissedin. Bunu imgelediğinizde isterseniz para olarak, dökülen bir para olarak, altın olarak ya da sağlık olarak, sağlık da rızık sonuçta, ya da ne istiyorsanız gökyüzünden sizi tamamen sarıp sarmalayacak şekilde aktığını Bolluğu, bereketi bedeninize tamamen yaydığını hissedin. İçselleştirin bu bolluğu ve bereketi. Gökyüzünden akan bu bolluğu ve bereketi annenizin ve babanızın eli de omuzlarınızdayken güvende, güvenli ve hakkaniyetli şekilde alıp kabul edin. Bunlar sizin, size ait. Pırıl pırıl altın gibi parlayan bir bedeniniz olduğunu görün. Pırıl pırıl parlıyorsunuz bir güneş gibi. Gelen bolluk bereketlenerek yine size dönüyor. O bolluğa ve berekete sahip çıkın. Bunlar size ait. Şimdi bu bolluk bereket pınarı size doğru akarken <clears throat> içinizden ben söylerken isterseniz tekrar edebilirsiniz. İstemezseniz sadece akışta kalın. Ey içimde gizlenen sonsuz kudret. Şimdi sana dönüyorum, seni fark ediyorum. Yaradan'ın suretiyle yaratıldığımı biliyorum. Yüce Yaradan bana kendi suretinden üfledi. Kendi suretinden hediyeler verdi. Ey Rabbim, kalbimdeki ışığı uyandır. Gözümdeki bilgeliği hatırlat bana. Bedenimi, özümü, niyetimi kutsal olan her şeyle hizala. Ben içimdeki hakikati görmeyi seçiyorum. Bugüne kadar fark etmedim. İçimdeki beni görmeyi seçiyorum. Unutma, sen kendi özünle olmayı seçtiğinde tüm kainat sana hizmet etmeye başlar. İçine bakabildiğinde, içinde gördüklerine farkındalık gücüyle hükmetmeye başladığında gerçekten yaşamaya başlarsın. İçinde sana bahşedilmiş, yeşermeyi bekleyen o kurumuş çiçekleri artık yeşertme zamanı.
Hazır bahar da gelmişken, yakında zaten Hıdrellez de var. Bu baharda içinde solmuş çiçekleri yeniden canlandırmayı seç. Onları sula, o içindeki güçle sula. Bir çiçek hayal et şimdi, gözünün önüne bir çiçek getir. İşte bu içindeki çiçek. Onu suladığını düşün şimdi. Ona şefkatle yaklaş. Yeniden başlayabilirsin, yeşertebilirsin, korkma. Keşfedilmeyi bekleyen sana sevgiyle ve şefkatle dokun. Bu sensin. Keşfedilmeyi bekliyorsun. Ona sevgiyle ve şefkatle dokun. Hatta görebiliyorsan içindeki çocuk olsun o. O içindeki çocuğa sevgi ve şefkatle dokun. Hisset. Elini kalbine koy. Koyun elinizi kalbinize. Bakın bakalım nasıl atıyor. Hissediyor musunuz kalbinizin atışını? Kalbiniz attığı sürece her şeyin üstesinden gelme gücüne sahipsiniz, unutmayın. Hala kalbin atıyorken kendinden başlayarak tüm yaratılmışları sevmeyi dene. Sen sevdikçe sevildiğini göreceksin. Sevilesi olduğunun farkına vardıkça sevilmenin, sevmenin tadına varacaksın. Yaratılmış her şeyi Yaradan'dan ötürü sevmeyi dene. Şimdi sadece bedenine odaklan. Yeniden dön bedenine bakalım. Neler oluyor bedeninde? Daha rahat mısın? Özüne bak. O öz hala orada. Tüm süperegolardan, söylemlerden, yargılardan, sana bugüne kadar dayatılmış tüm negatif kodlardan sıyrıl. Bırak onları artık. Onlar sana ait değiller. Sadece ebeveynlerinin seni korumak için kullandığı argümanlar onlar. Bunlara artık ihtiyacın yok. Sen bir yetişkinsin, artık büyüdün. Sen, sen olarak kıymetlisin. Başkalarının eklediği sen ne kadar kıymetli? Peki ya sen, sen olursan ne kadar kıymetlisin? O soğanın dışındaki kabukları çıkarıp küçücük kaldığında kendini göreceksin. İşte o sensin.
Sen değerli bulundun ve yaratıldın. Yaradan seni bu dünyaya, bu aileye, bu işe, bu mesleğe layık gördü ve rızıklandırdı. Ben rızkım olan sağlığı, bolluğu, bereketi, şansı, eşi, arkadaşı, evladı almayı kabul ediyorum diyeceğiz. Vuruş yapalım başımıza ve köprücük kemiğimize. Yavaş yavaş küçük küçük dokunuşlar şeklinde. Ben rızkım olan sağlığı, bolluğu, bereketi, şansı, eşi, arkadaşı, evladı almayı kabul ediyorum. Ben bunların en iyisine, en güzeline layık ve izinliyim. Tüm dünya nimetlerinden en güzellerini bana olmaz ki, beni bulmaz ki, benim şansım mı var diye diye hak etmediğimi düşündüğüm tüm kalıp düşünceleri, aktarılmış kodları bilinç dışından çıkarıp görünür yapmayı seçiyorum. Vuruş yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, belki kaçırmış olanlar olabilir. Ben rızkım olan sağlığı, bolluğu tekrar edebilirsiniz. Ben rızkım olan sağlığı, bolluğu, bereketi, şansı, eşi, arkadaşı, evladı. Eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da ekleyebilirsiniz. Almayı kabul ediyorum. Tüm dünya nimetlerinden en güzellerini bana olmaz ki, beni bulmaz ki, benim şansım mı var diye diye hak etmediğimi düşündüğüm tüm kalıp düşünceleri, aktarılmış kodları bilinç dışından çıkarıp görünür yapmayı seçiyorum. Şimdi şu anda burada bilince çıkarıp onlara bakıyorum. Bunlar bana ait değil. Ve hepsine teşekkür edip bunlar hangi inanç ve kalıplarsa beni kısıtlayan, şu an aklıma gelmeyebilir, sorun değil. Bilinç dışımız biliyor. Onlara bak ve hepsine teşekkür et. Artık size ihtiyacım yok. Sizi fark ettim ve bana ait olmadığınızı biliyorum. Artık sizi bilinçli gözlerimle ufuk çizgisinde kaybolana kadar izliyor ve yolcu ediyorum. Yolcu edin bu inanç kalıpları sizden uzaklaşıp gitsin. Olumsuz negatif inanç kalıpları. Bana olmaz ki, ben zaten neyim ki, ben kimim ki, ben hak etmiyorum. Bunları siz dile getirmeseniz de bilinç dışınızda kayıtlı olabilir. O yüzden benzer cümleleriniz de varsa onları da alın ve ufuk çizgisinde sizden uzaklaşıp kaybolana kadar izin verin gitsinler. Eliniz yorulduysa değiştirebilirsiniz.
Şimdi bereketin, bolluğun, sağlığın, işin, eşin, evladın, şansın, kısmetin en güzelini hak ettiğimi biliyorum. Şimdi bereketin, bolluğun, sağlığın, işin, eşin, evladın, şansın, kısmetin en güzelini hak ettiğimi biliyorum. Ben bu dünyada varsam Yaradanım rızkımı verir zaten. Annemin karnında hazır olarak zaten almıyor muydum rızkımı? Ben sadece bugüne kadar olumsuz inançlarımı fark edemedim. Yoksa rızkım hazırdı. Şimdi onu alıp çekmeyi seçiyorum. Şimdi farkındayım. Her şeyi en iyi, en güzeline layık ve izinliyim. Şimdi farkındayım. Her şeyin en güzeli, en iyisi, en bereketlisine layık ve izinliyim. Almayı seçiyorum. Ben imajine ettiğim ve somutlaştırarak çizdiğim dualarımın Yaradan katında karşılığı olduğunu biliyorum. Eğer olmasaydı şu an burada olmazdım ve bunları çiziyor olmazdım. Birazdan çizeceğiz. Dualarımın Yaradan katında karşılığı olduğunu biliyorum. Dualarımın Yaradan katında karşılığı olduğunu biliyorum. İsterse tam istediğim gibi verir. İsterse ahirete bırakır. İsterse başka formlarda mucizeler olarak bana verir. Ben sadece istiyorum. İstemek benim işim. Beklemede kalmadan bu isteklerimin, dualarımın, dileklerimin olması için neler mümkün diyerek bu dualarımı, dileklerimi serbest bırakıyorum ve peşine düşmüyorum. Çünkü ben Yaradanımın bana en iyisini vereceğine sonsuz güveniyorum. O kün feyekün der, ol der ve olur. Çok şükür oldu, çok şükür oldu, çok şükür oldu. Ellerimizi kalbimize koyalım. Vücudumuza odaklanalım. Vücudumuzdaki titreşimi hissedelim. Eğer bir titreşim varsa ya da benzeri bir şey. Bu bir frekans. Bunu hissedin. Olmuş gibi kabul edin. İki kaşınızın ortasında en çok istediğiniz ne varsa onu hayal edin. İçinizden 19'a kadar sayarak hayal edin. 19 saniye. İki kaşınızın ortasında en çok neyi istiyorsanız onu imgeleyin. Evet. Derin bir nefes alın.
Ve şu an oturduğunuz koltuğu, sandalye ne varsa bunu hissedin. Ve yavaşça hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Tamam, biraz şimdi böyle bir nefeslenin. Suyunuz varsa suyunuzu için ya da alıp gelebilirsiniz, bekleriz.